Evet dostlar, ilk kılavuzum sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii yere yaptıklarından dolayı biraz çatlak olsun. Buna da razıyım. Allah'ın izniyle bundan sonra oturacak inşallah. Şimdi yavaş yavaş follukları yerine yerleştirme zamanı geldi. İnşallah. Dün aşılama bitti. Dün aşılamam bitti. Ve tek tek aşıladım. 7 saat sürdü aşılamam. Aşı videosu paylaşmadım arkadaşlar. Sebebi ise uzman veteriner arkadaşlar eşliğinde yapmanızdan dolayı. Ben çünkü uzman değilim bu konuda. Dolayısıyla böyle bir şey paylaştım. İlk kılavuzum hayırlı olsun arkadaşlar. Sizinle dediğim gibi paylaşacağım demiştim. Bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Herkesin ilgisi ve alakası için çok teşekkür ederim. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler.